Merhaba arkadaşlar. Biz Fransa'ya geldik. Strasbourg'a. Merhaba Lidya. Lidya başka bir ülkeye geldi. Burası harika. Bakın. Katedral. Kocaman. Merhaba. Aa, kurabiye adam Lidya. Gel orada da resim çekeyim seni. Gel. <laughs> Evet. Bak bana. Tamam anneciğim, çektim. Gel. Teo. Şu an videodayım, göstereceğim, tamam mı? Çok güzel. Şöyle göstereyim. Wow. Bayıldık. İneceğim diyor. Ha, o da çekilecek orada resim. Teo da çekilecek. <laughs> Hadi bak Teo. Merhaba Teo. Kendisi durmak istiyor babası. <laughs> Sen çekil. Çekil canım. <laughs> Merhaba Teo. Tamam, çektim seni.
Gel gel.
Canım Teoman'ı. Canım Teoman.
Gelmiyor canım.
Teoman.
Gelmiyor.
Canım Teoman'ı tut. Teoman'ı tut. Lidyacığım, benden uzaklaşma, olur mu? Şu evlere, binalara bak. Çok güzel.
Aa bak şurada.
Teo gel. Teo gel. Teo gel. Bizi kaybetme.
Evet, kaldım. Ne yapacağım?
Geliyorum. Bekle.